Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere Okex Türkiye ekibiyle birlikte hazırladığımız bir etkinlikten bahsedeceğim. Etkinlik kapsamında biraz sonra göstereceğim şekilde kayıt olup gerekli adımları yerine Okex borsası kırk beş dolar değerinde ödül dağıtıyor. Yani Türk lirasıyla üç yüz otuz Türk lirası kazanacaksınız. Ee, aslında bu videoyu geçen hafta yayınlamıştım. Ancak videodaki bir kısımda sıkıntı çıktı. O yüzden mağduriyet olmaması için videoyu kaldırdım. Tekrardan düzenleyerek bugün tekrardan yayınlıyorum arkadaşlar. Ee, etkinlik devam ediyor. Şimdi geçeceğimiz bölüm çok önemli. Dikkatle dinleyin arkadaşlar. Bu ödülleri nasıl alıyoruz? Ne yapmamız gerekiyor? Ödüller ne zaman hesabımıza yatacak? Şimdi isterseniz sayfamıza geçiş yapalım ve bunları hep birlikte inceleyelim. Arkadaşlar promosyon linkini videonun altındaki açıklama kısmına bırakacağım. Ee, buradan girebilirsiniz. Kuralların ve şartların geçerli olduğu sayfa. Etkinliğe sadece yeni kullanıcılar katılabiliyor ve arkadaşlar şuradaki kayıt ol butonundan kayıt olmanız gerekmekte kesinlikle. Burası önemli. Şimdi sizlere kuralları anlatacağım. Ardından ne yapmamız gerekiyorsa adım adım göstereceğim bu videoda. İsterseniz şimdi ne yaparsak ne kadar ödül kazanıyoruz buna gelelim. Ee, yeni kullanıcılar için bir etkinlik belirttiğim üzere arkadaşlar minimum elli dolar ile alsat yapmanız gerekmekte. Ancak tabii ki ben size elli beş altmış dolarla alsat yapmanızı tavsiye ediyorum. İşlem ücretlerinden bir sorun çıkmaması için, garanti olsun diye. Toplamda dört tane görevimiz var. Hepsi için ayrı olaraktan ödüllendiriyoruz. elli dolar ile bir kere alsat yaptığınızda spot işlemde beş dolar kazanacaksınız. Arkadaşlar bu normal bildiğiniz alsat işlemi. Tron alıp satarsınız, X L M alıp satarsınız bu. beş dolar direkt olaraktan kazanacaksınız. E, bu işlem üç gün boyunca tekrar ettiğiniz takdirde de on dolar daha kazanacaksınız. Toplamda on beş dolarınız olacak. Ancak arkadaşlar şuna dikkat edin. Her işlem arasında yirmi dört saat olması gerekmekte. Yani bu üç günlük işlemin birincisini arkadaşlar saat on beş sıfır sıfırda yaptınız diyelim. Ee, yarın ertesi gün on beş otuzda yapın mesela. Ee, bir sonraki gün arkadaşlar on altı sıfır sıfırda yapın. Yani minimum yirmi dört saat geçmiş olsun aralıklarda. Belirttiğim gibi bir kere alsat yaptığınızda beş dolar, e, üç gün boyunca bunu tekrarladığınızda da toplamda on beş dolar kazanıyorsunuz. E, devamına gelelim. Yine minimum elli dolar ile on x kaldıraçlı işlemlerde alsat yaptığınız takdirde swap ve future işlemlerde arkadaşlar bir kez alsat yaptığınızda on dolar kazanıyorsunuz. Toplamda arkadaşlar üç gün boyunca bunu tekrarladığınızda da yirmi dolar da buradan kazanacaksınız. Toplamda kırk beş dolar kazanmış oluyorsunuz. Belirttiğim gibi üç gün arka arkaya yapmanız gerekiyor. üç gün boyunca yapacağınız her işlem arasında yirmi dört saat olmasına dikkat edin kesinlikle. Şimdi şartlar ve koşullarına gelelim. Ne yapmamız gerekiyor? Zaten biraz sonra göstereceğim belirttiğim gibi. Öncelikle arkadaşlar K Y C biri yerine getirmemiz gerekmekte. Ee, tabii ki yukarıdaki kayıt ol butonundan kayıt olmanız gerekiyor. Burada da belirteyim arkadaşlar. Burada da yazmış zaten. K Y C bir işlemi bu arada kimlik fotoğrafı falan değil kesinlikle.
Sadece kutucuklara bizden istemiş olduğu bilgileri giriyoruz. Bu arkadaşlar. E, ikinci olaraktan ödüller her ayın on beşi ve otuzunda yatıyor. Bu sizin ne zaman kayıt olduğunuza bağlı. E, ayın arkadaşlar mesela dördünde kayıt olduysanız on beşinde yatacaktır. E, ayın on yedisinde on sekizinde kayıt olduysanız da ödüller o ayın otuzunda yatacaktır. Bir haftaya kadar sürebiliyor ödüllerin yatması. Bir de şunu unutmayın, kayıt olduğunuz takdirde arkadaşlar o ayın on beşine veya otuzuna kadar bu etkinliği yapmanız gerekmekte kayıt olduktan sonra. Yani şu an için bu görevi yapamayacak, alsat yapamayacaksanız şu an kayıt olmayın. E, yapacağınız zaman kayıt olun arkadaşlar buradaki promosyon sayfasından. Son adım ise en önemlisi kesinlikle burada sahte hesapları engellemek amaçlı aynı I P'den birden fazla kayıt olamazsınız diyor. Yani bir evde arkadaşlar iki kardeşseniz filan sadece bir tane kayıt olması gerekmekte. Sistem hile olaraktan algılayabilir. Buna dikkat edin kesinlikle. Bir de aynı cüzdan adresinden iki farklı OKEx hesabına para göndermeyin kesinlikle arkadaşlar. Ee, böyle bir durumda da sorun olabilir. Dikkat etmemiz gereken son kısım ise OKEx borsasında paranızı en az üç gün boyunca tutmanız gerekiyor. Yani arkadaşlar minimum yetmiş iki saat tutmanız gerekiyor parayı yatırdıktan sonra. Ancak siz garanti olsun diye dört gün tutun yine de. Şimdi isterseniz borsamıza geçiş yapalım ve ne yapmamız gerekiyor sizlere adım adım göstereyim. Evet arkadaşlar, borsamıza geçiş yaptık. Öncelikle sizlere K Y C işlemini nasıl yapacağımızı göstereyim. Ee, buradan profil kısmına geliyoruz. K Y C doğrulamasına tıklıyoruz. Burada gördüğünüz üzere K Y C bir, iki ve üç var. K Y C bir yapmanız yeterli. Bu kısma sadece arkadaşlar burada istediği bilgileri giriyoruz ve onaylıyoruz. Bilgileri kesinlikle doğru girin bu arada. Ee, bunu kontrol ettiklerini belirttiler bana. K Y C bir onaylandıktan sonra bu borsaya minimum elli dolar değerinde bir para yatırmanız gerekiyor. Arkadaşlar ben U S D Tether yatırdım. Size de bunu tavsiye ediyorum. Şuradan geliyorum hemen. Belirttiğim gibi minimum elli dolar değerinde bir kripto para yatırmanız gerekiyor. Herhangi bir şey yatırabilirsiniz. Litecoin de yatırabilirsiniz arkadaşlar. Ancak ben sizlere elli beş altmış dolar yatırmanızı tavsiye ediyorum. İşlem ücretlerinden dolayı bir sıkıntı yaşamamanız için ben de gördüğünüz üzere elli yedi dolar yatırdım bu kısma. Ee, arkadaşlar bir de şuna dikkat edin kesinlikle. Ee, para yatırırken para yatırı kısmına geldik. Mesela burada U S D Tether seçtim. İlk başta gördüğünüz üzere T R C yirmi çıkıyor. Türk borsaları genelde E R C yirmi arkadaşlar, onu da belirteyim. Ee, çekim yaparsan dikkat edin borsanıza. Mesela arkadaşlar B T C Türk'te T R C yirmi bulunuyor. Buna kesinlikle dikkat edin. Eğer arkadaşlar bunu bilmiyorsanız yatıracağınız parayı bana videonun altındaki yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışacağım. Bu işlemi yaptıktan sonra bu şekilde minimum elli dolar değerinde para yatırdıktan sonra şimdi arkadaşlar yapacağımız işleme gelelim.
Evet, şimdi etkinliğimizin birinci bölümü olan spot işlemlerde alsatı göstereceğim. Ee, buradaki spot işlemlerde bir kez alsat yaptığınızda beş dolar kazanacaksınız. Ee, yirmi dört saat aralıklarla üç gün boyunca alsat yaptığınızda da toplamda on beş dolar kazanacaksınız arkadaşlar. Etkinliğin ikinci kısmında ise kaldıraçlı işlemlerde, yani sürekli swap veya vadeli işlemlerde alsat yapmamız gerekiyor. Bir kez alsat yaptığımızda on dolar, üç gün boyunca arda arda alsat yaptığımızda da toplamda otuz dolar da bu kısımdan kazanacağız. Şimdi sizlere spot işlemlerde nasıl alsat yapacağımızı göstereceğim. Biraz önce buraya U S D Tether yatırmıştık arkadaşlar. Bunu şimdi ana hesabımızdan spot hesabımıza geçireceğim. Spot işlemler kısmında alsat yapabilmek için bunun için de buradan varlıklar kısmından transfer kısmına tıklıyoruz. Buradaki ana hesaptan ticaret hesabına aktarmamız gerekiyor. Ee, bunu da arkadaşlar şuradan yatırmış olduğum parayı seçiyorum. U S D Tether'ı seçtim. Ee, burada gördüğünüz üzere tümünü transfer ete tıkladım. Hepsi çıktı. Spot hesabı aktarıyorum arkadaşlar. Ve başarıyla tamamlandı. Şimdi hemen buradan alsat işlemlerinden spot işlemlere geçtim. Ee, bu kısımda yatırmış olduğum para birimini U S D Tether'ı seçiyorum. Herhangi bir işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben B T C U S D Tether'dan yapacağım. Ee, buradan B T C ala geldim ve yüzde yüzü seçtim. Ee, satın al dedim arkadaşlar. Ve satın alma emri verildi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar direkt olaraktan gerçekleşti işlem. Şimdi de almış olduğumuz B T C'yi satalım. Ee, şuradan hemen yüzde yüze getirdik tekrardan. B T C'yi sat dedik. Ve arkadaşlar işlem direkt olaraktan gerçekleşti. Gördüğünüz üzere. Evet, bunu yaparaktan beş dolar direkt olaraktan kazanmış olduk şimdi. Gelelim ikinci adıma. Evet arkadaşlar, internetim kesildiği için kısa bir videoyu kesmek zorunda kaldım. Biraz önce sizlere spot işlemlerde al satı nasıl yapacağınızı gösterdim. E, bu işlemi bir kez yaptığınızda beş dolar kazanacaksınız. üç gün arda arda yaptığınızda da toplamda on beş dolar bu bölümden kazanacaksınız. Şimdi gelelim etkinliğimizin ikinci bölümüne. E, kaldıraçlı işlemlerde al sat yaptığınızda on dolar, bunu üç gün boyunca tekrar ettiğiniz takdirde de toplamda otuz dolar kazanacaksınız. E, bu işlemi swap veya vadeli işlemlerde yapmanız gerekiyor al satı. Ancak arkadaşlar kaldıraçlı işlemler birazcık riskli olduğu için bu bölümü sizlere göstermeyeceğim ben. Sadece bu bölümü kaldıraçlı işlemleri bilen, anlayan kişilerin yapmasını tavsiye ediyorum. Ee, hiç bilmeyen birisi zarar edebilir bu bölümden. O yüzden burayı göstermeyeceğim. Ancak kaldıraçlı işlemleri biliyorsanız, daha önceden kullandıysanız, e, bu bölümü kesinlikle yapın. otuz dolar da buradan kazanacaksınız. Toplamda kırk beş dolar olmuş olacak. Herhangi bir yerde işlemlerde sıkıntı yaşarsanız bana yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Kesinlikle yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, bunlar dışında merak ettiklerini, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.